Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine mükemmel ya da o kadar egoist olmayalım. Güzel bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda size bir açıklama yapacağım. Ondan sonra ASMR çekeceğim. Bu arada arkadaşlar shader pack'i artık kullanmıyorum. Bu videoda biraz kastırma yapıyor falan. Pastırma ne alaka ya? Kastırma kastırma. Pastırma demedim zaten. <laughs> Yanlış anlamayın. Arkadaşlar işte dün çok güzel de denebilir, kötü olabilir yani arkadaşlar bir şey oldu diyeyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben Yağız abimle video çektim. Yani Yağız'ı tanıyan var. Zaten etiketlerim. O da etiketlersen yorum yazarım demişti. Arkadaşlar Yağız'la video çekmiştim. Yağız abimle daha doğrusu. Yağız abimle video çektim. Çok güzel video oldu arkadaşlar. Baya eğlenceli. Hatta bir part kazandık falan. Böyle bol mizahlı. <laughs> Baya komik, tatlı bir video oldu. Ama işte arkadaşlar bir sıkıntı oldu. O sıkıntı da mesela burada kalmışım böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu birlikte Yağız abi hoş geldin. O sırada Bed Wars oynuyoruz. İşte arkadaşlar abi adam geliyor, adam geliyor. Aslında orada oynuyoruz ama yani böyle bir yerde kalmış yere bakarak. Belki kesit koyarım.
Arkadaşlar bizlerle birlikte Craft Rise'e Bed Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Öyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani Yağız abime etiketleyeyim.
Ama bugün çok farklı bir şekilde devam ediyoruz.
O da görsün. Yani arkadaşlar size gösteririm.
Bugün yanımda çok sevdiğim güzel bir YouTuber var.
Yani şimdi şey diye demiyorum yani.
Yağız abi hoş geldin.
Abi bir belki şey yapabiliriz yani, bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ların yeni bölümüne hoş geldiniz.
İstersen yani yine müsait olursan sen bilirsin de tabii. Yani istiyorsan tekrardan video çekebiliriz. Bozuk olmuş zaten, gösteririm size. E tabii yani olmaya da bilir abi. Haksızlık da olabilir şimdi. Ama bir sorarım yine abi Yağız abi. Zaten izliyordur bu videoyu. Öyle oldu arkadaşlar işte dediğim gibi. Yani talihsizlik işte. Kısmet değilmiş belki, demek ki bilmiyorum yani. Bol mizahlı olmuştu ama işte. Yani Yağız abi boşu boşuna oraya getirdik. Bu nasıl pelerin ya? Uğraştırdık, ona üzüldüm işte ya. Yani ben de yani şey olamadım böyle. Yani benim işim görülmedi. Yağız abime de zarar oldu işte. Keşke gelmeseymiş. Onun da çok zamanı yoktu zaten. Ona üzüldüm arkadaşlar işte. Neyse arkadaşlar, moralimizi bozmayalım. Artık bir dahakine çekeriz. Bu arada mouse cam yaptım arkadaşlar, nasıl? Parmağım şurası morali <laughs> takılmayın. Neyse arkadaşlar, o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımızla başladık. Arkadaşlar bu arada suratımı ne zaman göstereceğim? 1000 abone fazla. Bir 100 abone de göstereceğim. 100 abone de yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ya yüzümü biliyorsunuz zaten de. Arkadaşlar yani yüzümü biliyorsunuz da hep böyle yüzümle facecam'le oynamak daha keyifli tabi. Arkadaşlar shader pack'i koymuyorum. Kastırıyor videoyu biraz. 100 FPS'e falan düşürüyor.
Öyle arkadaşlar yani. Neyse ASMR yapacağım abi. Onu söyleyeyim. Hadi o zaman ben susuyorum. Mouse ve klavye sesleri zaten biliyorsunuz. Biraz yaklaştırayım yalnız şu klavyeye, daha iyi ses gelsin değil mi? Ah be. Adam kırmasın bizi de. Bu arada buradan Kerim Bey'e de teşekkür ederim ilgilendiği için. Video çekerken bize yardım etti. Yani nasıl çekeceğimi falan yardım etmişti. Yani tam videoyu çekememiş olsam da sonuçta yardım etti abi. Ne yapacağım? Şimdi geleceğimi görseydi şey mi diyecek? Sen çekemediğin videoyu niye sana yardım edeyim demeyecek tabi. Öyle bir şey yok yani. Battı balık yan gider yaptı. Ah be. O olsaydı var ya. Günün hareketi olurdu. Neyse abi buradan o zaman base'den kaçacağız. Ya başka çaremiz yok. Tak. Tak tak. Tam biraz daha blok alayım yalnız. Tamam. Ya da uçalım mı şuraya? Arkadaşlar düşersen video biter. Yapamazsam video biter. Yapamazsam video biter. Aa dur. Chat kapalı. <laughs> Tamam. Yani yapamazsam değil mi? Düşersen video biter. <laughs> Arkadaşlar chat'i açmak gerekiyor. Çünkü saniyesini öyle gösteriyor. Yoksa göstermiyor. Bir tane server vardı. Minecraft'tan giriliyor direkt. Launcher yok kendi. Chat'i silince oyun atıyor. Ya da chat'i kapatınca oyundan atıyor. Yapamazsam video biter. Hop yaptım. Abi niye yapamayalım ki değil mi yani? <laughs> O da var işte. Ben niye buraya gitmedim? Şöyle. Bir dakika. Düşersen video biter. Düşersen video biter. Dur blok şey. Ay. Ne gerek var şu ismine şöyle bir şey yazdım. Oğlum ekran gelmedi.
Ya oğlum. Niye böyle şeyler yazıyorsunuz chat'e? Bana dedi sandım. Bana demiş de olabilir, bilmiyorum. İnşallah dememiştir. İnşallah. İşte chat'i bu yüzden açmıyorum, anladınız mı yani? Al video artı 13 oldu şimdi. Çok mu iyi? Videoyu artı 13 yapıyorsunuz. Hepiniz. Puh. <laughs> Put. Bak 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 şimdi nasıl tüküreceğim, oraya kadar gelecek. Puh. <laughs> Hakikaten ha, gelmiştir arkadaşlar. Dur turuncu. Turuncu. Yanım neresi? Dur tekrar yapacağım. Sarı yanım. Puh. Sarıyı bulayım hemen oradan. Nerede sarı? Bakın arkadaşlar düşüyorum. <laughs> Ya işte ne yapalım biz de. Eğleniyoruz. Ya abi. Daha. Speed Bridge'de düşüyorsunuz. Bak God Bridge bu. Bu God Bridge. Her yerden belli bak yani. Bak bak bak. Shift'e basmadan yapılmış. Gören diyor ki bir. Vay bu God Bridge. <laughs> Bu arada God Bridge yapamıyorum arkadaşlar. Yani yapıyorum da az yapıyorum. Bir 5-6 blok falan yaparım belki. Yaza. Ne oldu Nikolay? Seni yenmek Nikolay. Ne kolay. Bak şimdi bak bak bak. Selam. Hop. Ölmeseydim adamı attım çünkü. Atamadım mı? Eyvah, adam geldi, adam geldi. Adamda blok var ki bende yok işte. PvP'nin düzgün olmamasının sebebi işte. Üstten yap. Hayır be. Selam. Ne? Nice. Arkadaşlar bu arada bu videoda facecam'i göstereceğim. Fakat bir şartla arkadaşlar. Bu video eğer 10 like gelirse arkadaşlar, diğer videoda bak, o kadar 100 abone bile değil bak yani. Diğer videoda facecam'imi açacağım ama sonra değil yani. O videoluk sadece. Ondan sonra hep açmamı istiyorsanız 100 abone olacağız. Öyle yani. O yüzden arkadaşlar bu videoda bir kere göstereceğim facecam'imi. Ondan sonra arkadaşlar evet gösterelim o zaman. Şöyle OBS açtım.
Evet dur lan, dur dur. Biraz şöyle biraz düzleyeyim kendimi. Saçım biraz dağınık arkadaşlar. Böyle bir şeyi tahmin etmiyordum. Dur hatta şuradan şöyle göstereyim. Selam arkadaşlar, ben böyleydim. Neyse arkadaşlar, ben bu arada hani şey yapacaktım. ASMR yapacaktım. Neyse. Arkadaşlar facecam böyle dediğim gibi. Diğer bu video 10 like gelirse arkadaşlar diğer videoda facecam açıyorum. Şöyle tekrar ayarlayayım ben mousecam'imi. Olmadı tam. Tamam iyi. Monitörü de göstereyim mi arkadaşlar? Monitörüm de şöyle. Şöyle monitör işte, klavye falan. Mikrofon. Mikrofon nutuğun üstüne koyuyorum arkadaşlar. Bayağı oda vlogu yaptık ya biz. Neyse. Hatta arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse, bakın 20 like, oda vlogu çekeceğim. Abi sen niye olmuyorsun ya? Şöyle yapsak. Tamam böyle iyi. Buradan ekran gittiyse. Whee! Abi harekete gel be. Uf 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 yani. Ova ova. Rabam pim pom. Respect videosuna döndü ya. Abinize babanıza saygı. Abinize respect sanacaksınız. Ya oğlum çok kötü video oldu ya. Dandik video oldu arkadaşlar. Neyse abi kapatalım videoyu, çok da uzun olmasın. Abi bu arada ASMR saymıyorum. ASMR değil çünkü. Selam. Sık sık. Bir dakika, sen benden nasıl uzunsun ya? Abi merhaba. Gel elini öpeyim, gel ver. Bayram harçlığı versene, versene, versene. Terbiyesiz. Ayıptır, günahtır. Neyse arkadaşlar videomuzu kapatalım. Alttan 20 like gelirse yarın o da vlog çekeceğim. Yarın değil de belki sonraki video yani. 10 like gelirse diğer video facecam'li olacak. Ondan sonra 100 abone gelirse bütün videolar facecam'li olacak. Tabi facecam hataları olabilir arada. Neyse kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olarak kalın. Bayram harçlıklarınızı harcamayın boşuna. Bir yerde birikim yapın. Araba alın, Lamborghini alın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Oo, ne güzel ha yaprağın. Arkadaşlar edit yaparken bu arada şeyimi kapattım. Facecam'imi kapattım. Ya niye kapattın demeyin arkadaşlar. Canım kapatmak istedi. O yüzden kapattım. Yani çok güzel çıkmadım orada. Biraz daha kendimi başıma yüzümü biraz daha yıkayarak yani daha adam gibi çıkardım. Saçımı saramadım tabii, böyle bir şey beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, bu video öyle çektim yani işte bilgilendirmek için. Ne yapalım işte biz de böyle.